Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te özel harekat modlarına devam ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi bizleri Ejder Yalçınlar karşılıyor. Arkadaşlar harika bir sinematik var. Gördüğünüz gibi videoya böyle girmek istedim. Hem girişi girişte yapalım hem de oyunun bize göstermek istediklerini izleyelim. Bakın görüyorsunuz, bugün buradaki bu çılgın arabalarla birlikte harika bir operasyona gideceğiz. Durun kendimi göstereyim. Da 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 da. Buradayım. <laughs> Özel harekat videolarına yakışmayacak derecede bir giriş oldu ama olsun. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte harika bir operasyona gideceğiz. Gördüğünüz gibi aslanlarımız burada hazır. Toplamda 12 kişi olacağız, değil mi beyler? Ve sizlerle bugün korkunç tehlikeli bir örgüt liderini mekanından almaya gideceğiz. İstihbarat teşkilatı bize bir bilgi verdi. Kırmızı bültenle aranan bir teröristin yerini tespit ettiklerini, lakin operasyon yapmak için özel harekata ihtiyaç duyduklarını söylediler. Ve bu operasyonu biz üstlendik beyler. Ekibimiz bugün oraya gidecek ve operasyonu gerçekleştirecek. Ekibimiz derken bizden bahsediyorum. Problem değil amirim. Bize verilecek her türlü görevi şerefle yaparız. Biliyorum aslanlarım. Elbette ki yaparsınız. Sizden zaten zerre şüphem yok. Öyleyse hazırsanız arabalarımıza atlayalım ve gidip birkaç hain pataklayalım. Ne dersiniz? Hadi gidelim amirim. Onların canlarını okuyalım. Liderlerini alalım ve onlara sert bir yumruk indirelim. İşte sizden duymak istediğimde aynen bu cevaptı. Öyleyse hadi aslanlarım. Araçlar... Bunu söyleyen siz miydiniz lan? He? Allah Allah. Çarpıyorsunuz ya. Neyse olur öyle. Hadi beyler hadi. Tabancaya geçtim Oğlum. Aa. Lan bir an size güvenmemeyi düşündüm ha. Çek kapıyı. Arabayı eskortlayın. Bombayı boş ver şimdi patlatmayacağız. Benim elim niyeyse bugün kazayla yanlış şeylere değiyor. İnşallah başımıza kötü bir şey gelmez. Mavi takım, siz de benimle birliktesiniz. Hadi bakalım aslanlarım. Let's go. Gelin. Gel böyle gel. Doluşun doluşun doluşun. Kendi arabama nasıl let's go diyordum lan? Ha bir dakika, onu buradan diyemiyoruz. Çocuklar geliyor musunuz? Elbette ki. Aferin. Hadi bakayım. Gidelim. <laughs> Bu ne lan? Ne oluyor oğlum?
Görüyorsunuz. Türk özel harekatı o kadar ulu, o kadar yüce ki kapı bile selam veriyor. Neyse. Hadi gidelim beyler. Şşt. Ben size takip edin dedim. Niye yapmıyorsunuz o işi? Ha dediniz mi amirim? Pardon, duymadık. Duymadınız mı? Aferin. Nasıl becerdiniz onu? Ne yapıyorsun lan? Oğlum çarpışan arabalar değil bu. Aa! Lan bir şekil çıkış yapalım dedik. Bizi yemin ediyorum rezil ettiniz ya. Abi, ehliyetiniz var mı? Operasyona gidiyoruz da. Pardon amirim, görmedik. 3,5 tonluk makinayı mı? İkna oldum. Hadi oğlum hadi. Bu kapılarda bir problem var. Kırın geçin. Gidelim. Alalım şu haini. Oğlum bu arada arabanın arkasına ne yaptınız? Şuna bakın ya. Ya çocuklar gerçekten delisiniz. Çılgınsınız ya. Gerçi sizi sırf bu yüzden seviyorum lan. Deli dolusunuz ha. Dağlara tırmanmayın be. Yapmayın yapmayın. Dağdaki günlerimiz akıllarına geldi galiba. Az hain avlamadık sizde. Hadi gelin oğlum. Şakayı bırakın. Biz çok seçkin bir ekibiz yani. Gidelim de şu hainleri yakalayalım değil mi? Liderlerini kaçırmadan enseleyelim. İstihbarata bir söz verdik. Sözümüzde duralım. Gideceğiz alacağız dedik. Sonuçta sözümüzde durmalıyız. Ha bu arada beyler bakın bakın. Aracın sireni var ha. Hop yakıyorsun ve herkes trafiği boşaltıyor. Acayip süper. Oğlum öyle ya. Aa manyak gibi geliyor ya. Yapmayın lan, korkuyorum. Zaten sürttürdünüz. Bir insan böyle bir şeyden korkar mı lan? Özel harekat amirisin, sürttürülmekten korkuyorsun. Neden? Çünkü ekibin manyak. Gelin çocuklar gelin. Fazla uzakta değiliz. Neredeyse yaklaştık. Hainin bölgesine geldik. Buralar birazcık tehlikeli. Aman diyeyim, gözünüzü dört açın. Bakın şu karşı tarafta tekne yeri bile var. Herif tekneyle falan kaçmaya çalışabilir. Haberiniz olsun ha. Yeşil takım yine fantezide. Uzaktan uzaktan geliyor. Gel oğlum gel. İnsanı böyle fanteziler öldürür. Yavaş gel bak. Bak vurmadan gel. Yapabilirsin. Sana hiç inanmıyorum. Sana tövbe inanmıyorum. Babana da inanmazdım. Allah sizi bildiği gibi yapsın ya. Yemin ediyorum. Yok artık böyle bir şey ya. Herifler zevk alıyor abi. İster misiniz orada kalsın? Çocuğum sürttürme.
Lan manyak, gelebilecek mi? Bakayım. Evet. Özel harekat hayatındaki en büyük sınavı veriyordu. Sürebileceğim. Aa, sürdü. Tam da belgesel çekecektik ha. Niye geldin ki ya? Hadi gidelim, yürüyün. Ne diyorsunuz? Sizce köprüden düşerler mi? Hemen yorumlara yazın. Düşer diyenler 1, düşmez diyenler 2. Bence düşecekler. Aa, düşmediler lan. İyi iyi. Gelişme var. GTA 5'in yapay zekası. Yapacak bir şey yok. Maalesef ki Kur'an çarpsın hiçbir şey demek istemiyor. Bak hiçbir şey demiyor. Müsaadenizle bunu yapmazsam gerçekten rahat edemem. Tamam. Fail ekranı verebiliriz. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Az önce yaşanan her şeyi unutuyoruz ve uslu bir çocuk olup şirinler gibi beni takip ediyorsunuz beyler. Tamam mı? Şimdi ciddiye binme vakti. Takip edin. Gelin böyle. Bakın. İleride bunların... Ne oluyor lan? Aa! Lan! Saldırıya uğradık. Beyler! Beyler pozisyon alın. Pozisyon alın. Allah! Oğlum avlıyorlar bizi. Beyler! Dikkat edin, roket! Kayanın arkasına geçin. Saklanın. Amirim buradalar. Dikkatli olun. Dikkatli. Allah kahretsin. Pusu kurmuşlar. Dikkat edin. Geleceğimizin istihbaratını bir yerden almışlar. Dikkatli olun, dikkatli. Neredeler oğlum? Göremiyorum ki ya. Kamuflaj mı giyiyorlar? Oğlum neredeler? Aa! <laughs> Böyle de bir şey yok ama. Neredeler? Göremiyorum ki. Ulan kim sıkıyor? Aa! Gördüm, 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 gördüm. Aa! Yaklaşıyor beyler. Yaklaşıyor, o bende. O bende, merak etmeyin. Aa! Temiz. Oğlum nereden sıkıyorlar başka? Beyler! Lokasyonu kestirebildiniz mi? Neredeler? Amirim göremiyoruz. Her yerden sıkıyorlar. Roket atıyorlar. Dikkat edin. Dikkat edin. Aman diyeyim. Cover almadan sıkmayın. Dikkatli olun. Oğlum hiçbir şey görünmüyor ki. Gördüm, tamam gördüm. Aa! Aslanlarım. Ulan oğlum şu taraftan geliyor. Aa! Ulan bir ejder yalçını patlattılar. Dikkat et. Bomba atıyorum, dikkat et. Aa! Fire in the hole. Dikkat edin. Oradalar. Aa! Beyler. Yeşil giymişler. Köpekler. Hazırlıklılar, dikkat edin. Dikkatli ilerleyin. Dikkatli. İlerideler belli ki. Dikkatli ilerleyin. Oğlum Ejder Yalçın'a roket attılar lan. Kapıları patlamış baksanıza. Kendisi direnmiş ama. Dikkatli olun beyler. Buradan çıkıyorlar, dikkatli olun. Buradalar.
At silahını. Özel harekat. Yat yere yat. Beyler. Temiz gibi duruyor. Temiz gibi duruyor. Aa. Bisikletli, tamam, sakin. Masum. Beyler. İyi miyiz? Ortaya bir toplanın. Bütün takımlar ortaya. Bütün takımlar. Ortaya gelin. Gel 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 gel. Gelin böyle. Gelin. Hepiniz gelin. Oğlum ne oldu lan az önce? Allah kahretmesin. Fena pusuya düştük ha. Beyler. Sadece 5 kişi mi kaldık? Hayır amirim, biz de varız. Siz? 6, 7. Oğlum 12 kişiydik lan biz. Nasıl olabilir? Allah'ım. Çok zayiat vermişiz, gelin. Oğlum herifler resmen köpek gibi pusu kurmuşlar. Ulan yaralılarımız nerede? Lan çok lanet olası bir yerde pusu yedik beyler. Acilen destek istememiz lazım. Kayaların arkasına geçin. Oğlum kim nerede öldü göremedim bile. Beyler kayaların arkasına. Ben destek isteyeceğim. Kayaların arkasına. Saklan. Herkes cover alsın. Anlaşıldı amirim. Cover alıyoruz. Saklanın. Yuva konuşan Kartal 1. İstihbarat operasyonuna giderken ormanlık arazide fena halde pusuya düşürüldük. Destek istiyoruz. Yaralılarımız var. Kaç kişi kaldık? Kaç kişi öldü? Kaç kişi yaralı bilmiyoruz. Acil destek verin. Acil. Oğlum çok fenaydı. 12 kişiden sadece 7 kişi sayabildim. Yaralılarımız var. Şehitlerimiz var. Acil destek. Tamam. Beyler kafanızı çıkartmayın, kafanızı. Saklanın saklanın. Amirim sizce bir daha saldıracaklar mı? Bilmiyorum çocuklar. Bilmiyorum. Lakin saklanın. Helikopter. Bizden galiba. Bizden çocuklar, bizden. Sakin olun. Geldik amirim, geldik. Hoş geldiniz aslanlarım. Gelin böyle, gel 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 gel. Oğlum acilen desteğe ihtiyacımız var. Fena pusu yedik, fena. Aslanlarım gelin böyle, gel. Takip edin beni. Beyler yaralılarımızı buradan almaları için ambulans çağıracağım. Daha sonrasında gideceğiz. O hain elebaşını alacağız. Amirim bu iyi bir fikir mi? Hazırlıklılardır. Onlar hazırlıklıysa biz de hazırlıklıyız. Merak etmeyin. Oğlum helikopteri indirin yakın bir yere. İndirin. Gidelim de arkadaşlarımızın intikamını alalım. Bu yediğimiz pusuyu yanlarına bırakmayacağız herhalde, değil mi? Bu arada helikopter inebilecek mi? Emin değilim. Çünkü acayip ağaçlık bir arazi. Beyler, hazırsanız kalanlarınızla birlikte gideceğiz ve hain elebaşını alacağız.
Nerede kaldı ya bunlar? Nerede kaldı? Öldürmediler mi hala? Bölgeden acilen uzaklaşmamız lazım. Tabi o özel harekatçıların öldüğünü görmeden gitmem. Nasıl geberdiler acaba? Aaaa! Gelin bakayım lan! Gelin! Pusu nasıl olur? Sizlere öğreteyim. Yürüyün beyler, yürüyün! Öldürün şu hainleri. Demek bize pusu kurarsınız ya. Aaaa! İntikam vakti beyler. Yürüyün. Özel harekatın gücünü gösterin şunlara. Aaaa! Bir de tabanca çekiyor köpek oğlu. İlerleyin, ilerleyin. Hepsini öyle istiyorum. Hiçbirini canlı almayın. Liderleri hariç. At lan silahını. Yat yere. Senin canın kıymetlidir. Sen hemen teslim olursun zaten. Tahmin ettiğim gibi. Beyler, gelin böyle gel. Hain burada. Etrafı güvenli alın beyler. Güvenli. Hayır. Özel harekat. Pusumdan kurtulmuş olamazsınız. Yok, gayet de olabiliriz. Lakin senin yaptığın bu hainlik bizim tam 5 arkadaşımıza mal oldu. O yüzden yaptıklarının bedelini ödeyeceksin köpek. Emin olabilirsin. Özel harekat verdiği sözü her zaman tutar. Beyler, çevre güvenliği alın, devreye gezin, hainlere burada nefes alacak fırsat vermeyin. Bir daha buraya gelirlerse günlerini gösterin. Endişelenmeyin amirim. Bölge güvenliği bizde. Aferin. Etrafı güvenliğe alın. Hainler. Fena bir pusu kurmuşlar. Aşağılıkçaydı. Kamuflajlarla görmemiz neredeyse imkansızdı. 5 arkadaşımızı şehit verdik ama intikamımızı aldık. Elebaşlarını da canlı ele geçirdik. Ulan ben sizin yapacağınız pusunun... Neyse. Olacağı varmış oldu. Lakin önemli olan görevi başarıyla tamamlamamız ve videonun sonuna gelmemiz. Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün özel harekat olduk ve çılgın bir operasyona giderken fena pusu yedik. Gördüğünüz gibi hatta o ne lan? Çelik yeleğimize bile gelmiş, baksanıza. Bizi bile vurmuşlar. Lakin çatışmanın heyecanıyla hissetmedik bile. Gördüğünüz gibi hepsini temizledik. Elebaşlarını yakaladık ve böylelikle de harika bir operasyon videosunun da sonuna gelmiş olduk. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Rahat ol Sofya, gel. Sen bana güven. Abi. Kız nerede? Ne ara indirdiniz kapıdan? Görmedim. Sofya. Efendim Ateş. Kızı nereden götürmüşler ya? Aa! Ne oluyor? Ne olacak? Sizlere Takemura'nın selamını getirdik. Selamını. Ah! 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 Yıktır, birkaç tane de sen sıkacaktın. Anlaşmamız böyleydi. Tamam Faruk, sıkıyorum. Rahat erdin mi? Hadi gidelim buradan. Polis birazdan gelir. Uzayalım. Ay, inanamıyorum. Delik deşik ettiler. Kevgir ettiler. Ay gerçekten de Takemura'ya çalışıyorlar. Ama nasıl olur? Nasıl? En son ihanet etmişlerdi. Takemura Bey, siz gerçekten eli öpülesi bir adamsınız. Nasıl olur bu?